Саламатсыздарбы, урматтуу бүгүнкү жыйындын катышуучулары! Силерге Кыргызстанга, Бишкекке, университетибизге жүрөктөн кош келдиңиз демекчимин, урматтуу коноктор. Бүгүн чоң маанилүү бир жолугушуу үчүн биргелештик. Азыр Кыргызстанга биздин борбордош мамлекетибизден, Бордош университетибизден келген урматтуу конокторубузга биринчиден проректор Nevzat şimşek агайга, анан Avrasya изилдөө борбору башчысы Murat çemrek агайга жана биздин Бордош университетибиз Ахмет Яссауи университетинен келген урматтуу конокторубузга же университетибизде бул конференц себеби менен келген биздин урматтуу конокторубузга жана университетибиздин жалпы катышуучуларына жүрөктөн рахмат айтам. Бул конференциянын иштерине чын дилимден ийгилик каалайм. Мага уруксат берсеңиз, мен мындан ары түркчө бир kaç сөз айтайын. Бул конференциянын мааниси жөнүндө. Saygıdeğer konuklarımız, hoş geldiniz. Selamlama cümlelerini Kırgızca yaptığım için şimdi Türkçe bu konferansın mahiyeti hakkında birkaç şey söylemek isterim. Biliyorsunuz bizim üniversitemizde belki de konuklarımız bilmiyor ama eğitim öğretim dillerimiz Kırgızca ve Türkçe. Üniversitemizde, üniversitemizde diyelim bulunan gerek hocalarımız, gerekse öğrencilerimiz, gerekse çalışanlarımız bu iki kardeş dili gayet iyi bir şekilde biliyor, konuşuyor ve anlıyor. O bakımdan da benim hangi dilde konuştuğumu çok önemli olmuyor. Bazen cümleyi Türkçe başlayıp Kırgızca bitiriyorum, bazen Kırgızca konuşurken birden Türkçe'ye geçtiğim oluyor. Bu ne, ne kadar kardeşliğin birbirinin içine girdiğini ve e, hakikaten e, bir etle kemik gibi, tırnak gibi birbirine nasıl kaynamış olduğunu gösteren güzel bir örnek. E, bugünkü e, düzenlenen konferans son derece önemli bir konferans. Öncelikle tabii bunu düzenleme e, iradesini gösteren değerli e, Ahmet Yesevi Üniversitemize ve bizim ORASAM e, başkanlığımıza gönülden teşekkür ediyorum. E, üniversitelerimizin temelde e, topluma katkıda bulunma gibi bir görevi var. Elbette ki bu görevi nitelikli insan gücü yetiştirmenin yanı sıra ülkelerin gelecekleriyle ilgili önemli kararların alındığı veyahut da önemli konuların tartışıldığı zaman e, bunu bütün boyutlarıyla tartışıp, e, olgunlaştırıp karar verme e, Düzeyinde karar verme yetkisine sahip olan e, kurum ve kişilere destek vermek gibi bir görevi de var. Biliyorsunuz dünyanın bu yirmi birinci yüzyıl kısmında, tabii esasen yirminci yüzyılın son çeyreğinden başlamak üzere dünyada yeni bir durum ortaya çıktı. Esasen bin dokuz yüz doksana kadar böyle iki kutuplu bir dünya içinde yaşarken bir tarafta Sovyet bloku, öbür tarafta NATO etrafında toparlanmış Batı bloku ve aslında da bir denge gibi gözüküyordu böyle, birbirini dengeliyorlardı. Her ne kadar soğuk savaş e, iklimi gibi gözüküyorsa da dünya bir dengede gidiyordu. Daha sonra bir şekilde e, Sovyet blokunun çözülmesiyle beraber bu e, dünyayı dengeleyen yapı çözüldü. Esas itibariyle yapı çöktü. O zaman tek kutuplu bir dünyaya mı gidiyoruz? Ee, yani NATO ve Amerika'nın önderliğinde bir dünya bütün küreyi, bütün dünyayı mı artık şekillendirecek tartışmaları başladı. Tabii e, bunun ne kadar olup olamayacağı konusu tartışılmaya başlandı. E, sonra başka teoriler üretilmeye çalışıldı. E, işte bu e, bazı e, aslında komplo teorisine çok yatkın Batı düşünürleri e, Kuzey-Güney mücadelesi diye bir mücadele uydurdular. Osman'ı devreye verelim. E, Kuzey-Güney'den de maksat e, işte efendim Kuzeyde Hristiyan kültürü ve medeniyetinin oluşturduğu bir e, kitle, blok. Güneyde ise Müslümanlar var. Dolayısıyla bundan sonra e, çekişme, e, hatta mücadele ve hatta düşmanlık diyecek, diyecek bile, bile olsak doğru bir cümle, kelime olabilir. İkisi arasında olacak diye bir uydurma teori ortaya attılar. Ee, tabii bunun da sonuçlarını şimdi görüyoruz. Yani bu teoriyi ortaya atanlar sonuçta ne yapmak istediklerini e, ilk etapta belki çok iyi insanlar anlamadı ama e, şimdi anladık ki e, büyük bir e, kaos ve özellikle İslam dünyasında, tabii ki İslam dünyası içerisinde Türk dünyası da var. Dünyasında bir kaotik ortam oluşturarak, burada terörist teşkilatlar, terörist örgütler ortaya çıkartarak, adına da İslam kelimesini koyarak, bu, bu örgütler eliyle İslam dünyasını içten çökerterek e, tamamen e, inisiyatifsiz, refleksiz, takatsiz e, ve bir anlamda yeniden köleliğe döndürmek Dönüş yaptırmak diye bir yola gidiyorlar. Şöyle bugün bakarsanız e, İslam coğrafyasında e, içeriden kavganın olmadığı, kan akmadığı, ülkelerin yıkılmadığı birkaç ülke kaldı. Çok şükür şu anda bölgemiz Orta Asya'da henüz daha bir hareket ortaya koyabilmiş değiller. Bir de Türkiye var. O, Asya Pasifik'te de Endonezya, Malezya gözüküyor. Onun dışındaki bütün İslam coğrafyasında şu anda ciddi bir yıkılış, kan, ülkelerin iç savaşta kendi kendilerini tüketişi ve kendi insanını katledişi. Oluk oluk kanlar. Perişan bir vaziyette ve bu resme dışarıdan bakan herhangi bir insan, eğer Müslümanlar böyleyse ben asla Müslüman olmam der. Çünkü bir resim bakıyor ki birbirini öldürüyor. Bir resim bakıyor ki kendi ülkesini yıkıyor. Bir resme bakıyor ki terörist. Adına da Müslüman diyor, İslam diyor. Bu olacak gibi değil. Halbuki İslam barış dini. Barışın ta kendisi. Hoşgörünün ta kendisi. Merhametin ta kendisi. İnsafın ta kendisi. Paylaşmanın ta kendisi. Ve bu böyle derken yalan mı? Hayır. Açın tarihimize geri doğru gidin bakın. Tarihimizde muazzam bir medeniyet var ve bu medeniyet insanlığın zirve yaptığı medeniyettir. Bizim özellikle Türk İslam medeniyetinin zirve yaptığı, dünyaya adaleti ve insanlığı gösterdiği zamanlarda insanlık da zirve yapmıştır. İnsan olmanın ne olduğunu insanlar o zaman asıl anlamıştır. İnsanlığın gerçek şerefini yaşamıştır. Dolayısıyla bunu İslam'la bağdaştırmak büyük bir hata, büyük bir hatta hatada öte çok büyük bir kasttır ve bu şekilde de bu bizim dünyamız yıkılmaya çalışılmaktadır. Onu özellikle söyleyeyim. Ya niye bunu böyle başladım konuşmaya? Niye böyle başladım? Sebebi şu. Şimdi bu tek kutupluluk, tek kutupluluk diye ortaya çıkan şey kendine yeni bir düşman arıyor. Ki haklı olduğunu göstersin daima. O haklı olacak ya. Eskiden şimdi mesela ben e, Sovyet coğrafyasını bilmezdim o zaman. Ne zaman tanıdım? Buraya geldiğimde. Ama bizim yaşamış olduğumuz dünyada, Türkiye'de o günkü tarihte bize öyle bir resim çiziliyordu ki, öyle bir fotoğraf veriliyordu ki, Sovyet bloku cehennemin ta kendisi. Anladık ki kara propaganda epey etki yapmış. Eminim ki Sovyet için, Sovyet blokundan da batıya bakarken orada bir cehennem gibi gösteriliyor. Sonra geldik gördük ki cehennem falan değilmiş yani, kendisine göre bir sistemmiş. Burada da insanlar yaşayabilmiş yani. Dolayısıyla bu düşman üreterek kendini haklı çıkartma siyasetini Batı yine sürdürüyor. Burada da hedefine işte bu Türk ve Müslüman dünyasını koymuş durumda ve büyük bir yıkım şu anda bu dünyada yaşanmaktadır. Şimdi buradan hareketle şunu görüyoruz.
Dünyada bu iki kutupluluk bir daha koyulamayacağına göre dengelere bölgesel güçler ortaya çıkartılmaya çalışılıyor. Ve bölgesel güçlerle en azından bu tek başına büyük e, güç olarak her şeyi yönetmek, yönlendirmek veya her şeye hakim olmak anlayışının önüne durulmaya çalışılıyor. Bu yapı içerisinde bakıyorsunuz ki dünyanın değişik bölgelerinde değişik adlar altında bölgesel yapılanmalar meydana geliyor. Ee, şimdi e, Sovyet sisteminin yine çözülmesinden sonra ortaya çıkan bu coğrafyada biliyoruz Doğu Avrupa Avrupa Birliği ile entegre oldu. Şu anda e, Sovyet bloku içinde olan pek çok ülke artık Avrupa Birliği üyesi. Romanya gibi, Macaristan gibi, işte efendim Çekoslovakya, Çek, Slovaklar vesaire gibi, her neyse Bulgaristan gibi onlar artık Avrupa Birliği tarafına geçtiler. O taraftalar, orada duruyorlar. Şimdi Ukrayna'da biliyorsunuz çok şeyler var. Bir tarafta da şimdi e, Asya'daki durum ne? Asya'da şimdi eski Sovyet bloku üyesi olup bağımsızlığını kazanan bizim kardeş Türk Cumhuriyetlerimiz bu yapı içerisinde e, kendilerini elbette ki bağımsızlıklarını koruyacak şekilde var etmek için bütün güçlerle çalışıyorlar. Ama bir taraftan da bu bölgesel yapılanmalar da devam ediyor. E, bunlardan bir tanesi de malum işte şimdi bugünkü toplantıya konu olan Avrasya Ekonomik Topluluğu. Bu bölgesel bir yapılanma. Yeniden bir yapılanma süreci ortaya koyuluyor. Ee, yine içine baktığımız zaman içinde yine eski Sovyet devletlerinden e, Rusya Federasyonu işin liderliğini yürütüyor, başını çekiyor. Kazakistan var, Beyaz Rusya var, Tacikistan var, Kırgızistan var. Bu Avrasya Ekonomik Topluluğu'nu oluşturuyor. Ee, bir anlamda baktığımızda e, Sovyet e, blokunun Asya e, parçasını içine alan bir yapılanma e, Avrupa'daki Rusya ve Beyaz Rusya'yla birlikte yeni bir yapıya doğru gidiyor. Tabii bu yeni yapı ekonomik topluluk olmakla beraber e, bunun sonuçta işleyebilmesi için de bazı formüller, bazı üretilecek şeyler lazım. iki bin yılında kuruldu zannedersem bu Avrasya Ekonomik Topluluğu. Sonuçta iki bin onda bir gümrük birliği süreci ortaya çıktı. E tabii yani bir ekonomik işbirliği yapacaksanız gümrük onların başında geliyor. E, gümrük birliğine üç ülke e, zannedersem şu anda dahil. Rus, Beyaz Rusya, e, Rusya Federasyonu ve Kazakistan. Şimdi bizim Kırgızistan ve Tacikistan'da tartışma içerisinde şu anda bu gümrük birliği meselesinde görüşmeler, müzakereler sürüyor. E, hangi noktada olunacak?
Ee, belki biraz fantazi olacak ama geçen senenin sonlarına doğru e, bizim Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı da bizi de Gümrük Birliği'ne alın diye bir laf etti. Yok, o etmedi. Hayır, yanlış söyledik. Kazakistan e, Cumhurbaşkanı Sayın Nursultan Nazarbayev Türkiye'yi davet etti Gümrük Birliği'ne. Ee, tabii bu iyi niyetten öteye gitmeyecek olan bir şey. Onu da söyleyeyim. Yani Türkiye'nin e, bulunmuş olduğu bu yapı içerisinde bu mevcut durum ve pozisyon itibariyle ve yönelişi itibariyle meseleye baktığımız zaman Türkiye'nin e, bu Gümrük Birliği'nde yer alması söz konusu olmaz. Ama iyi niyetle yakın durmak, beraber olmak, işbirliği yapmak ayrı şey. Onu da öyle görüyoruz. E, şimdi tartışma o cihette sürüyor. E, eminim ki bu toplantıda Kazakistan tecrübesinden yararlanarak, çünkü Kazakistan bu işte tecrübe sahibi, iki bin onda girmiş. Yararlanarak ortaya çıkacak olan e, buradaki değerlendirmeler Kırgızistan'da da süreci yürütenler için bir destek e, sağlayacaktır diye düşünüyoruz. E, zaten üniversitelerde e, entelektüel ortamda bu tartışmaları yapıp karar vericilere e, destek vermek ve yardım etmek gibi bir e, görevi zevkle yaparlar. Ben şimdi inanıyorum ki bugünkü tartışmaların sonucunda mutlaka ortaya bu anlamda bir yol gösterici e, bilgi demeti çıkacak ve bu da üniversitelerimizin topluma hizmetinin güzel bir örneği olacaktır. E, bu şekliyle sözlerimi tamamlıyor. E, çalışmaya katılacak olanlara e, tekrardan e, teşekkürlerimi sunuyorum ve ümit ediyorum ki bu toplantı gerçekten bekleneni verecektir. Sözümün ayağında daha bir жолу e, bu e, konferansiyanın e, işlerine ilgili kalayım. Benim ümitim bu e, жыйындын e, жыйынтыгында албетте e, Кыргызстан үчүн дагы чоң бир пайдасы болгон e, жыйынтыклар чыгат. Казакстандын тажрыйбасы биздин үчүн чоң бир e, маанасы болгон тажрыйба деп e, силерге дагы бир жолу e, иштериңизге ийгилик каалайм. Чоң рахмат. Evet. <laughs>